Damat adaylarında durum kritik efendim. Emre Gül iki, Batuhan iki. Murat, Semih, Eser birer oyda. Damat adayları için son oyu açıyorum. Batu veya Emre'ye giderse belirlenecek, yoksa bir tur daha. Damat adayları için ne belirleyici oy? Batuhan.
Teşekkür ederim.
Bekliyor muydun?
Sesimi duymuş arkadaşlarım. Bekliyordum Seda Hanım.
Evet efendim. Batuhan'ın üç, Emre Gül'ün iki, Murat ve Eser'in birer. Gelinler evindeki son oy da Cansu adına altı. Evden Cansu mu gidiyor, Batu mu? İşte kim belirleyecek bunu? Dani veya Tankut'un alacağı çek, yani sizlerin hafta boyunca attığınız oylar. Destekleriniz efendim. Bu nedenden dolayı Tankut, Dani sizleri, Cansu ve Batu sizleri de ayağa rica edebilirim.
Sende.
Cansu.
Top sende Tankut, hadi.
Top onda.
Üzme kendini.
Dani çek kime gitsin?
Üzme kendini.
Zor bir soru aslında.
Zor. Özellikle senin için zor çünkü Cansu senin rakibin.
Şöyle, evet, e, yani daha profesyonel düşünecek olursak e, Cansu gitmeli. Ama Cansu kötü bir kız değil. Onun için de ben dışarıda daha mutlu olacağını düşünüyorum. O yüzden de çeki Tankut alsın.
İyiliği için gitmesini istiyorsun.
Evet. Tankut alsın.
Sen de böyle diyorsun.
Çok iyi bir kız ama benim beş senelik arkadaşım. O alsın. Herkes bir seçimi yapar. Benim seçimim Batu.
Tankut çek kime gitsin?
Seda Hanım, ben bir kere birinciliği tattım. Ee, aslında ben gerçekten Dani'nin almasını istiyorum. Ama şöyle bir gerçek var. Durum ve pozisyondan dolayı e, bana gelmesini istiyorum.
Durum ve pozisyon senle Dani'nin daha rahat olması mı yoksa Cansu'nun daha mutlu olması mı?
Hayır. Seda Hanım, tamamen Cansu'nun Cansu'nun mutlu olmasından dolayı. Yani ben Cansu'yu burada her geçen gün daha üzüldüğünü görüyorum. Ee, kendisi üzüldüğü zaman etraftakiler de üzülüyor. Ee, ve biz yani Dani ile zaten bir yoldaydık ve daha sağlam bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Bunun karşısında Cansu'nun daha kötü üzülme ihtimali olduğundan dolayı çekim bana gelmesini istiyorum. Ve onun da gerçekten mutlu olmasını istiyorum.
Batu kime gitsin? Sıradan.
Seda Hanım, e, ben bu evde güzel tecrübeler edindim. Daha önceden böyle bir deneyimim olmamıştı. Gerçekten kamera önü arkası, herkes çok iyi insanlar. Arkadaşlarım da öyle, çok güzel dostlar edindim. E, Ayça için gelmiştim buraya. E, bu hafta hep gitmek istiyorum, gitmek istiyorum dedim. Sağ olsunlar sesimi duymuşlar. E, bu saatten sonra pek burada bir işim olacağını düşünmüyorum, olduğunu düşünmüyorum. Ee, ben kazanacağımı kazandım burada. Arkadaşlarımı gerekirse her gün gelir burada çıkışta da görürüm. Ee, Dani alsın. Tankut abi bir sefer almıştı. Şimdi de Dani alsın istiyorum.
Yani gitmek istiyorsun sen de.
Evet.
Bugün ilk defa iki tane elenmek için ayakta duran aday karşı tarafın almasını istiyor çekin. Cansu yürekten mi söylüyorsun bunu? Gitmek mi istiyorsun sen?
Seda Hanım, ben Tankut diyerek geldim ve Tankut diyerek çıkacağım dedim. Sözümü tutacağım.
Oh. Evet, yine iki iyi, iki sevdiğimiz, iki güzel insandan birine veda etmek zorundayız efendim. Peki on bin liralık çek kime gidecek ve hangi aday bu evde kalacak? Ve on bin liralık çekin sahibi, kendi evinden adayı koruyacak isim.
Evet efendim, işte bu çekin sahibi bu akşam sizlerin oylarıyla en fazla oyu alan adayımız Tankut. Al bunu Tankut. Vicdanı da rahat etsin. Hepinize teşekkür ediyorum. Cansucuğum sana da veda etmek istiyorum. Gel. Çok teşekkürler güzel kalbin için. İnşallah yeniden gelirsin. Eminim çok seveceksin ve sevileceksin. Üzülme, olur mu?
Umarım.
Çok güzel bir renktin. Kendine iyi bak, mutlu ol. Batu geçmiş olsun.
Kız, gel buraya. Kader ortası.
Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok sevdim.
Geleceğim yanına. Gerçekten. İki hafta yanındayım. Üzülme sakın. Ama kendine iyi bak.
Mutlu ol, tamam mı? Her zaman.
Siz de çok mutlu olun.
Üzme kendini.
Biliyorum. Teşekkür ederim.
Öyle. İnşallah mutlu olursun.
Çok teşekkür ederim.
Dikkat et kendine.
Hayallerini kırdığım için özür dilerim.
Sorun değil. Mutlu olun.
Sen de. Küçük bir kelebek sana. Hayallerin devam etsin.
Seni çok seviyorum. Allah aşkına olmasın.
Hazal çok yapmacık geliyor bana.
Emin ol senin kadar yapmacık değildir.
Neyse.
Sen kafadan eksi not aldın yani benden.
Sen kimsin ki? Niye öyle bakıyorsun <laughs> şimdi?
Çünkü sana gıcık oldum. Bu da benim kendi şahsım.
Ben de sana gıcık oluyorum zaten. Bu kadar erken için tek gıcık olduğum insan sensin dışarıda.
Çok teşekkür ederim.
Herkes için hayırlı olsun. İnşallah mutlu olur Cansu da.
Aynen öyle abi.
Ya biz o yüzden zaten yazdık abi. Ben yazdım kendi adıma. Ben dışarıdan
Ben de yazdım.
Aynen öyle. Kardeşim ben day- dayanamadım yani.
Evet,
Çünkü gözyaşlarına çabuk kapılıyor, boğuluyor.
Hayır bir de önümüzdeki hafta da sıkıntı.
Üzülüyor yani. Hassas bir
Abi içeride dışarıda ağlıyor bir de yani. Buradan çıkıyor bir de dışarıda ağlıyor abi. Çok üzülüyorum ya. Böyle bir şey yok abi.
Hakkında hayırlısı olsun kardeşim.
Duygusal çok.
Yani hadi bir açık kapıda desen ki aday gelir falan. O yok abi o.
Yok baba, yok.
Öyle gelmiş.
O Körü körüne gelmiş yani.
Ben de çok üzüldüm yani.
Ya
Neyse, Allah hakkında hayırlısını versin.
Amin amin.
İnşallah çok güzel şeyler onun için olur.
İnşallah, inşallah.
Bunda da bir hayır vardır abi.
Ve bundan sonraki kurduğu hayatında mutlu olur abi yani.
Tabii canım.
Ya bir taraftan da Batu var abi.
En azından içinde kalmadı.
Alıştık şimdi bir tarafta Batu.
Geldi. Gitti.
Yalnız ne dikkatimi çekti biliyor musun? Bütün bu duygusallık bir yana çok üst seviyede ve hepimiz vicdanımızdan dolayı zaten böyle bir şey yaptık mutlu olması için. Düşünüyorum. Demin yine konuştuklarında işte ben buraya geldim, en pasif adaya gelmezdim. Yani her söyleyişinde ben bir gömülme durumuna geliyorum.
Yani.
Bunu anlayamıyorum.
Ya bunu sinir harbiyle söylüyor.
Elde edemedi abi.
Hayır hayır ben ben söyleyeyim mi?
Aslında abi en pasif derken o şunu demeye çalıştı.
Ha, söyle bakayım.
Hani eee,
Değil abi.
Söyle bakayım.
Yok yine.
popülerlik için gelseydim atıyorum Adnan'a gelirdim, işte eee Semih'e gelirdim anlamında söylüyor.
Evet.
Bunu o anlamda değil, bunu şu anlamda söylüyor.
Doğru işte.